Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ruling. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl bedava bıçak alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Bunu daha yeni YouTube'da bir kanaldan gördüm. Onu unutmazsam açıklama kısmına koyarım. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzliyorsa buradan da ona selamlar. Bugün uzun bir aradan sonra yeni bir video atıyorum. Yine montajsız bir video olacak. Bundan sonra inşallah montaj yapmaya başlayacağım tekrardan. 35 abone olduk arkadaşlar. Hepinize teşekkürler tekrardan. 50 abonede dediğim gibi önceki videolarda da dediğim gibi 100 gold çekilişimiz var. Bir önceki videodan da Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben gördüğüm videoda şöyleydi. Markete giriyoruz arkadaşlar. İşte buradan bıçak düşürmek istiyoruz ya. Tek bıçak değil, istediğinizde de yapabilirsiniz. Mesela şu AK'ye geliyoruz. İşte buradan sipariş diyoruz. Fiyat girin diyoruz. 0.03'e girip siparişe basıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmamızın da sebebi şöyleymiş. Ruslar genellikle iddiaya girdiklerinde iddiayı kaybeden kişi <clears throat> işte 0.03'e satıyormuş envanterindeki bir şeyi. Ben de videodan gördüm. Sizinle de paylaşmak istedim. Ben de yaptım aslında. Şöyle göstereyim size. Ben de yaptım, birkaç tane daha da yapacağım. Düşme ihtimali de varmış ve böyle yaparak da bazı insanlara düşmüş, yorumlarını da okudum. İşte bana düştü falan yazan var. Arkadaşlarına da düşmüş. Size de böyle düşebilir arkadaşlar. Tek bıçak değil, silahları da stickerları da yapabilirsiniz. Hatta şu sticker'ı da yapalım. Biz de bir tane. Dediğim gibi arkadaşlar kısa bir video oldu ama inşallah işinize yarar. İnşallah düşer size de bıçak ya da silah ne istiyorsanız. Bir önceki videomda Discord sunucuma gelebilirsiniz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.